Arkadaşlar, Ankara Üniversitesi Erasmus'ta konuşturmuş. Ne diyeceğimi bilemiyorum. İşletmeden 11 kişi Erasmus'a gitmiş bu sene. İktisattan 6-7 kişi var. Maliyeden bir kişi gitmiş. Muhtemelen maliyeden o kadar kişi başvurdu zaten. Politika ekonomiden 6-7 kişi gitmiş. Çok sinirliyim. Ya inşallah olur arkadaşlar gerçekten.
Olacak kardeşim. Sana güveniyorum.
Politika ekonomi istiyorum biliyorsunuz. <laughs> Hepinizin bilenler var.
Bilmeyenler varsa.
Bunu da tercihlerden sonra yayınla.
Hı hı.
Yayınlayacaksan ki kimse politik ekonomiyi duymasın. Özür dileyerek.
Tamam, merak etme.
Çünkü kontenjan düşüyor.
14 Ağustos'ta yayınlıyoruz. <laughs>
14 Ağustos'ta. Neyse. Gerçi onların belli olmaz sağ solu. Uzatabilirler tercih dönemini. Saçma sapan şeyler arkadaşlar. Kılavuz zamanında yayınlanmıyor. Sonuçlar zamanında açıklanmıyor. Yerleştirmeler, bilmem her şey birbirine karıştı. Yani ne oluyor ne bitiyor ben hiçbir şey anlamıyorum. Kontenjanlar yine yarıya düştü.
Evet.
Ankara Sosyal Bilimler Üniversitesi her bölüme bir tane vermiş kontenjan. Yani
Böyle çalışmalarımız var arkadaşlar.
artıları ve eksileri. Artılarını sizlere okuyorum. Puanları erişilebilir. Kontenjan düşmesi çok beni etkilemez. Normal kontenjandan geliyor. Tüm bölümler İngilizce, siyasal fakültesi ve merkezi konumu var. Kampüsü güzel. Eksiler. Kontenjan düştü. Bu genel bir eksi. Biraz politik olmuş ama sadece sanki.
<laughs>
Neyse birazcık farklı yöne kayma var okulda. Ve Erasmus bölüm başına bir kişi alıyor. Yani bir sınıfta maksimum 3 kişi Erasmus'a gidebiliyor. Ömrü boyunca. Pardon. 3 kişi burada çerez diye yerler Ankara Üniversitesi'nde. Çeko yazayım mı abi? Çeko çok sinirim bozuyor.
Kafamda kentsel dönüşümler.
Ben biraz Çeko araştıracağım.
Arkadaşlar çalışmalar burada gördüğünüz gibi devam ediyor.
Çalışmalar can.
YKS bitti diye bitti sanmayın.
Gençler çalışıyor. Gençler YKS çalışmadı. Gençler tercih çalışıyor. Yani neyse abartmayalım. Ben YKS döneminde tercih çalıştım zaten. O yüzden ben bir süredir tercih çalışıyorum. Yıllardır. Sayısaldan da eşit ağırlıktan da tercih desteği isteyen herkese verebilirim.
Evet. Aşağı bırakıyorum.
Bunu seneye görürseniz seneye verebilirim. Benim engin bilgilerimden, 4 senelik Yok Atlas geçmişimden, bu stajımdan, engin derya deniz olan Yok Atlas kültürümden faydalanmak istiyorsanız iletişim bilgilerimi aşağı yazacağım. Teşekkürler.
Missing someone.
Alışveriş yaptık Migros'ta. Pidecilere gidiyoruz.
Evet.
Annesi babası yapmış. Bugün tercih üzerine biraz daha çalıştığımız bir gün oldu ve Çeko'da yazacağım. Hatırlarsınız en son Çeko'yu araştıracağımı söylemiştim. Arkadaşlar çok fena. Bilmiyorum, bakacağız ya, hayırlısı artık. Biraz da Nisa'yı çekelim.
Buralarda cipslerimiz var.
Anlat Nisa, dikkat et ama.
O çok heyecanlıyız çünkü bize yemek yaptı.
Bakmayın, ters tutuyorum biraz.
Gösteririz.
Çokça açız.
Yeteri kadar geri dönüş olursa tarif de çekeriz.
Aa, tabii ki.
Lütfen. Hemen.
Bir iki kişi yeterli.
Evet.
Missing someone.
Okay, well, I will go.
Gençlerin yüzüne sıçıldı.
Abi izlemeyin. Birinin hasta olduğu ve sonunda öldüğü filmleri görmek istemiyorum. Bunun yasaklanması lazım diye düşünüyorum.
Ve yani
Kesinlikle.
komplecene bir Me Before You çakması.
Evet bu arada. Aynen.
Ama benim gözümde çok yakınlar şu an birbirlerine. Kalite olarak ondan aşağı kalır bir an göremedim.
Kalite güzel.
Başarılı bir filmdi.
Bence de güzeldi.
Bir de başrol adam çok seviyoruz yani kendisini.
Adamın yakışıklılığı zaten apayrıydı yani.
Hanımın bacı da güzeldi.
Hanım da güzel bir kızdı.
Bence de. Çok güzeldi.
Herkes güzel.
Kimya vardı.
Evet.
Kimya vardı.
Aralarında kimya vardı.
Kimya vardı.
Bayağı başarılıydı.
Bence de gerçekten iyilerdi.
Ağladık.
Gerçekten.
Ve yani asla böyle bir şey olduğunu düşünmemiştik.
Kesinlikle düşünmedim.
Böyle rastgele
Aptal bir şey diye düşündük. Abi
Evet.
rastgele Wattpad.
ismi çünkü Oxford aşkım.
Evet.
Ve mafya aşkım.
Biz güleriz falan diye bekledik
Aynen. Ben
Yani
yani.
gerçekten bir şey bekledim.
evet, ben de o tarz bir şey, böyle Kulpa Mia tarzında
Ben de.
Aynen öyle.
Aha.
tarzında bir şey beklemiştim ama inanamadım. Evet.
Şok olduk ya.
Ben böyle bir şey yaşayacağımızı gerçekten hiç düşünmezdim. Hatta yani şeye kadar işler çok iyiydi. Kızın evine şifresini direkt girip koşa
Evet.
Evet evet.
koşa yukarı çıkıp Cecilia gördüğü an dedim aha <gasps> Cecilia bunun yavuklusu.
Of
Evet.
İşler öyle olmadı gençler.
ya.
Baktık genç semsert kemoterapi.
Aslında olay çok derinmiş arkadaşlar.
Kötü ya.
Biz bu adam sadece playboy ve
Evet.
Evet, aynen öyle.
bağlanmaktan korkuyor, bir ıssız adam diye düşünmüştük ama evet öyle düşünmüştük ama
Resmen ıssız adam muamelesi yaptı kadına bir süre.
Adam çok çok zor şeyler yaşıyor. Çok kötü ya.
evet.
Ve ailesi bunu ikinciye yaşıyor.
Of.
Çok korkunç bir şey.
Kardeşin de yani gerçekten inanamadım.
Ona rağmen babasının sonunda şey yapması, hani benim oğlum istemiyor tamam falan demesi.
Evet.
Çok zor bir şey çünkü oğlunu kaybediyorsun ve ikinci kez başka bir oğlunu. Çok kötü. Korkunçtu. Ama sonunu güzel yani.
Aralarındaki bağ da güzel oldu. Ben işte şey olur diye düşünmüştüm. Kızı küçük görürler işte ve onun yanına yakıştırmazlar.
Aha.
O yüzden böyle bir ahkam keserler diye düşünmüştüm ama aslında olay öyle
Klasik.
Evet.
değilmiş. Bir yerden ters köşe oldu. Ters
Beklediğimiz alanda
Oldu, fena oldu.
köşe değil.
bir klişe değildi. Başka bir
Evet, evet.
Evet.
klişeydi
Başka bir
Evet evet.
bu.
klişeydi.
Biz hazırlıksız yakalandığımız için çok etkilendik. Ben belki başında görseydik bir sorun yaşıyor adam.
Çok etkiledi. Aynen, aynen.
Hazırlıklı olunca aman falan olabilirdik ama biz böyle beklemediğimiz için.
Aman olmazdık. Ama yine de bu kadar ağlatmazdı en azından.
<laughs> Evet evet bilirdik.
Ağladık gençler. Ağladık.
Çok beklemediğimiz bir anda. Adam
Ben bir süredir ağlıyorum. Ben şeyde de ağladım bu arada. Çaktırmamaya çalıştım ama. Yemek sahnesinde.
çok duygusaldı.
Babaya duygulandım çok.
Evet, evet. Ben de duygulandım ona.
O araba sahnesi beni bitirdi ya. Çok duygusaldı gerçekten.
Ve her an şeyiz böyle. Adam öldü abi falan oldu ama daha ölmemiş yani.
<laughs> Her şeyde.
Son dakikaya kadar yaşıyor ama
Ben o last sex'ten biraz şüpheliydim.
Orada öleceğini düşündüm.
Sabahında.
işte ben de öyle düşündüm.
Aha.
Zaten orada öldü galiba.
Aa, evet ertesi günü.
Aa, orada mı öldü?
Orada öldü zaten, evet. Ertesi günü şey yaptı.
Ha yok, hastalandı orada.
He, hastalandı sonra ama eve getirdiler, evde öldü işte.
Hastalığı şey oldu.
Evet.
Öyle yani, bilmiyoruz.
Ama böyle bir film istiyorsanız izleyin yani.
Kalbim sıkışıyor.
Biraz duygusal, duygulanmak
Ağlamak istiyorsanız izleyin
Ağlamak
istiyorum.
gençler.
istiyorsanız evet izleyin.
Bu filmi kışın izlememiz gerekiyordu.
Olsun.
Yani.
Yazın çok ağlayasım olmuyor benim böyle filmleri açıkçası.
<laughs> Of ya.
Kusura bakmayın. Bir de böyle üniversite teması falan. Ben bunu kışın izlesem muhtemelen Ankara Üniversitesi'nden herhangi bir hocama tutulurdum. <laughs> O yüzden iyi ki kışın izlememişim. Okul sınıf fotoğrafı kimin?
Babaannem.
Babaannen mi?
Oha.
Öğretmen mi?
Evet.
Yapma ne olur.
Dedem de öğretmendi benim.
Şaka yapıyorsun. Dur bakayım. Ben ne diyeceğimi bilemiyorum ben. Bayılacağım. <laughs> Kesersin.
<laughs> Kesiyor. Arkadaşlar son bir şey paylaştım.
<laughs> Son sözüm.
Kesersin bunu, rezil oluruz şimdi deme valla.
Hayır. Ya be ayıp ettim. Biz kardeşimizi rezil eder miyiz? Ettik falan diye.
<laughs>
Hayır hayır etmeyiz.
Acı tatlı samimi dram komedi.
Acı tatlıyı görmedik bile biz bu arada.
Acı tatlı.
Direkt tıkladık.
Okumadık bile.
Orada ilk sahneyi izledik.
Orada ne yaşıyordu acaba?
Ah, True Beauty'ne iyi gelirdi şimdi sen
Oo True.
Vallahi ya.
bize. Ben biraz edit bakmak istiyorum.
My Oxford Year'ı izledim ve beni darmadağın etti.
Döndü. Şimdi hediye geldik biz ve bu akşam sanat gecesi yapıyoruz.
Su var.
Toka aldım. Böyle tak nasıl duruyor bilmiyorum ama denedim. Kakülümü uzatmaya karar verdim. O yüzden arada böyle tokalar takacağım. Basın açıklaması.
Çevir şöyle kafanı.
Böyle bir şey aldım.
Ben de Yağmur'un tişörtünü çaldım.
Arkana dönsene be. Olay arkasından.
Gördüğünüz gibi Channel Monica'yız.
Arkadaşlar örgümü
Işıktan dolayı gözükmüyor ama yine görüldüğü kadar.
Nisa arkadaşımız yaptı. Biraz seni çekme.
Bu dünyanın en gaz
Gassal.
Oo. Kaç yaptı bu kola? Kaç günlük bu kola?
yok.
Nisan tulumuna bakın gençler.
Halamın tulumu.
Dicle.
Biz halamın evinde.
Balık şekersiz de şekersiz daha tatlı oluyor ya.
Ha. Arkadaşlar bundan istiyorum.
Ağzının tadını dengelemek için kavun yiyin.
Emirhan Takvam. Benim şahsi Emirhan Takvam ama. Şey değil yani.
Serpil'in
Serpil'inkinde gözümüz yok. Maşallah deriz. Şahsiyim olan beni bulsun. Beni bulalım.
Arkadaşlar merhaba. Işık çok kötü ama olsun. Zerde'ye geldik ve biz de biraz oturduk. Önce de oraları çekmedik.
Güzelce
Biz Özüm'le tarot aldım ben. Yağmur'un tarotlarından, eğlencemizden dolayı. Ve Özüm tarot baktı bana. Biraz bizim evde onu yaptık. Sonra bir kokteyl içtik Özüm'ün ellerinden. Ve Serhat amcaya geldik. Bir turda burada tarot. Özüm kendine bakacak. Öyle bir akşam oluyor. Keyifli mi akşamın?
Çok keyifli hayatım.
Özümlere hediye gelmiş bir bira ama yurt dışı birası.
Yurt dışı birası, kola şişesi.
Evet. Bu kocaman şişede.
Şişeli bira.
İlginç bir tadı var ama kötü değil. Güzel bir tat. Hafif yani.
İçiliyor ya, aynen. İçiliyor yani.
Hafif bir tat. Spiritüel bir insan olduk biz artık.
Bayağı keyifli bu arada ya. Bazı insanların ön yargısı var falacı ama biz eğleniyoruz ya.
Evet.
Hayatımızı full buna yaşayamayız da bunun eğlencesi çok keyifli bence.
Bambaşka bence.
Biraz da ümitlendiriyor. İyi anlamda ümitlendiğini düşünüyorum.
Evet. Aynen.
Kötü şey çıkınca tabii üzer insanı ama yapacak bir şey yok. Ve bizden başka eğlenenler de var burada. Sadece biz eğlenmiyoruz. O zaman iyi geceler dostlar. Tarot bakıp uyuyacağız.
Arkadaşlar.
Avatar izletiyor.
Arkadaşlar bu kızın ömrü boşa mı geçsin ya? Bu kızın ömrü boşa mı geçsin ya? Bir ömür boşa mı yaşamış olsun bu kız? Efendim?
Yatımsı olsun.
Ya bu kadar güzel bir yapım.
Allah çok övdü. Kaç gündür övüyor. Kaç zamandır övüyor.
Bak övdüğüme utanmayacağım
Sayılı.
nadide yapımlardandır.
Bakalım heyecanla bekliyorum.
Yani. Oje sürdük gençler. Laci ve mor.
Evet. Evet.
A world where roses bloom. When you speak, angels sing from above. Every day word sing, turn into love song.
Dayı.
Abin de
Şöyle yapsan daha mantıklı değil mi? Bir şey söyleyeceğim, bir fikir
When you press me to your a world where roses bloom. When you speak, angels sing from above. Every day word sing.
Biz şimdi kışı özledik. O yüzden vlog izleyelim dedik.
Çok özledim.
Ve final haftası vlog izliyoruz. Buradan tüm YouTuber arkadaşlarıma duyuru. Şu anlık Ceyda ve Fatma. İleride Özüm ve dahası için. Lütfen vize ve final hafta vlog çekin. Bence bu büyük eksikmiş.
Bir eksik var.
Biz fark ettik ki biz hiç The Samurai Son Parade izlerken video çekmemişiz. Atıştırmalık yaptık, kahve yaptık ve yeni bölümü izleyeceğiz.
6. bölümümüzü izleyeceğiz.
Evet. Dicle'yi de görüntülü konuşarak izleyeceğiz.
Normalde çünkü biz tüm bölümleri Dicle'yle izledik. Estağfurullah, kusura bakmayın.
Çok güzel bu arada.
Bugün çok güzel ya.
Hangi team olduğunuzu yazın.
<laughs> Yorumlara yazın arkadaşlar.
<laughs> Yorumlara yazın arkadaşlar.
Kornetçi olmayan bir tanıdığımız bence yoktur.
Ben de öyle düşünüyorum.
Varsa da kendisiyle bir konuşmamız lazım. Hayatı nasıl gidiyor?
Bir sorun var mı?
Seçimleri nasıl? Genel hayatında nasıl bir yol izlemeyi tercih ediyor? Saçım ne kadar güzel gözüküyor. Ne alaka?
Gerçekten çok güzel gözüküyor. Çünkü çok güzel.
Canım benim.
Ben demiştim sana evde.
Hiçbir şey sürmedim bugün. Duştan çıktığım hali.
<laughs> İşte genler.
Neyse.
Ne yaparız?
Genler değil, ben bunu zorladım.
Genler ve zorlamak.
Benim böyle değildi. Benim hiç böyle değildi saçım.
Aa, başardı.
Zorladım arkadaşlar. Curly hair routine. Kaç? 10. sınıftan beri yapıyorum ben.
Oha, helal olsun kız.
Aa.
Ve başarılıyormuş.
Var.
Başarılıyormuş.
Ben dizi hakkında görüşlerimi size söylemek istiyorum.
Hı hı.
Şu an hala Jeremiah ile birlikte düğün hazırlıkları falan ve Conrad yardım etti düğün hazırlıklarına.
Hı hı. Çok üzüldük ya orada.
Abim çok üzücü.
Çok gerçekti aslında.
Evet işte aynen.
Çok gerçekti.
Ben yaparım yani bunu mesela.
Maalesef. Maalesef.
Kesin yapardım. Jeremiah'nın çocukluğu arkadaşlar.
Çok, çok zor bir insan.
Hayır, ben Mirror Glazed 3 katlı kekimi istiyorum.
Tövbe yarabbim ya.
Ahududu soslu ve %80 kakao çekirdekli.
Dünyanın en düz pastası yani. Düğün pastası yazınca çıkan. Öyle.
Şeyin de yeni sezonu geliyormuş. Ben izlemedim gerçi. Annem de izliyordu da.
Neyi?
Yani ikinci sezonda Serenad Karadeniz'deki adam oynuyordu. İlk sezonda Özge Özpirinç ile Salih Bademci oynuyordu.
Tamam, hatırladım, dizi izlemedim ben ama güzel duruyordu.
Bademci'nin de. Hı hı.
Editleri falan önüme çok çıkıyordu.
Üçüncü sezonda Bergüzar Korel geliyormuş abi.
Oha.
Ya bu kadını artık alın abi. Ve artık yaşlı roller verin. Anne rolü verin, anladın mı?
Sevdiği bir konu zaten. Kendisinin.
Ya aynen o yaşa gelmiş erkekler. Mesela kocası Halit Ergenç. Adam kaç yaşına geldi hala ona karakteri oynuyor.
Evet.
Biraz gençlerin önünü açın abi.
Gerçekten doğru.
Biraz geri plana çık, anladın mı? Merve Dizdar, tam Merve Dizdar çok başarılı bir kadın. Çok güzel oyunculuğu. Boku çıktı Merve Dizdar'ın. Merve Dizdar'ın boku çıktı. Sorunlu kadın, sorunlu geçmiş olan kadın rolü yordu, anladın mı Bergüzar Korel'in?
Doğru. Kadın ona yapıştı.
Ay şeyin.
Nara patlamış galiba.
Birazcık ekranlarda mesela kimleri görmek isteriz? Seray Seraka'yı görmek istemeyiz. Anladınız mı? Yorulduk. Kimi görmek isterim ben mesela şu an ekranda?
Ben şeyi görmek istersin ya. Adım gerçek adı bilmiyorum.
Kaya. Uzak Şehir Kaya. Hı?
Hı.
O kadın bak, ana karakter kadın iyi ki başrol oldu.
Evet.
Adam iyi ki başrol oldu. Hiç, hiç parlamadı onlar. Niye?
Onlar hep daha yan rollerdeydi.
Hep yan rollerdeydi. Bak şimdi nasıl parladı yıldızları.
Doğru. Bundan sonra biraz onlar takılır artık.
Bak nasıl güzel oldu. Oh çok şükür o adamcağız. Has, kendine has özgü bir karizması var, bir duruşu var.
Evet.
Düzgün bir adam olduğunu anlıyorsun. Ben mutluyum.
Doğru.
Uzak Şehir'de tamam şey bir dizi. Toplumsal yaraları kaşıyan bir dizi.
Hı hı.
Farkındayım ama bunu onların tarafından anlatmıyor Sen Anlat Karadeniz gibi.
Doğru.
Bunu romantize etmiyor.
Sen Karadeniz çok kötü bir dizi.
Bunu romantize etmiyor abi. Farkında herkes o sistemin hastalıklı olduğunu.
Evet.
Yani bunu göstereceksen tamam. Kimsenin de ben etkilenip de öyle bir hayat tarzı benimsemek istediğini düşünmüyorum Uzak Şehir'den. Çünkü kötü yanlarını gösteriyor.
Emin değilim ondan, biliyor musun? Çünkü aklıma sadece Çukur geldi şu anda ve Çukur dönemi ben etrafı hatırlıyorum.
Evet.
Tabii ki Uzak Şehir'de
Abi Türkiye'de yapmayacaksın işte öyle yapım.
daha yaşlılara hitap ediyor bence Uzak Şehir.
Özür dileyerek.
Hani küçük bir çocuk izleyip ben bu olacağım demiyor olabilir ama yine
Yani kızlar izliyor işte aşk maşk var diye. Erkeklerin işi yok aşk.
de işte bilmiyorum ya. Bir şey bu konuda emin değilim yani. Dizilerde böyle konular işlenebilir ama şey bilmiyorum.
Evet, şu aşiret safsafasından zaten yorulduk, affedersiniz. Aşiret işlenmez yoksa aşiretler bize zarar vermesin şu an ama.
Evet. <laughs>
Yorulduk sadece arkadaşlar. İçim dolmuş. <laughs>
Türkiye'deki dizi sektörü.
Bir süredir dizi konuşuyorum. <laughs> Uzak Şehir beğendiğimiz bir yapım. Sinan Engin de beğeniyor. <laughs> Biliyorsunuz, takip ediyor. Bu kış gelsin beyaz futbol izleyeyim. Kış gelsin beyaz futbol. Başlar lan beyaz futbolda. Lig açıldı. Arkadaşlar beyaz futbol başlamış. Çok heyecanlıyım. En sevdiğim şey. Hepsinden ayrı ayrı nefret ediyorum. Apayrı bir konu. Rock. Rasim Ozan Kütahyalı. Da Halk TV'de ayrılan ekip var ya, Onlar TV.
Hı hı.
Onlar Rasim yüzünden ayrıldı. Fatih Altaylı onlara stüdyo açtı.
Helal olsun.
Stüdyosunu ayrıldı.
Helal olsun. Fatih Altaylı büyük adamsın. Kısa zamanda Fatih Altaylı tahliye haberi de alalım umuyoruz.
Ardından da Cumhurbaşkanım. Merhaba.
Merhabalar. Şimdi gondola geldik.
Gondol.
Ben biraz korkuyorum ama Özüm bana gaz geldi.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Gel gel. Hadi.
İniyoruz arkadaşlar. Arkadaşlar indik.
İndik.
Ve Özüm'e teşekkürler. Yani beklediğimden az korkunçtu. İki tane kız vardı. Onlarla sohbet ettiğim için daha
Hamilelermiş arkadaşlar.
az korkutucu oldu ve çok eğlendim gerçekten.
Dedim ne yaptın kızım, niye bindin o zaman sen hamileysen madem.
<laughs> Ama iyilerdi. Korkuttuk hep beraber.
Şöyle bir şey.
Ama keyifli yani. Ben ortada oturdum. Özüm gitti uca yine.
Evlendik.
Dedi bana gelsen de dedim ben yok. Ben ortada iyiyim.
Ama ucunda <laughs> olmayınca eğlencesi çıkmıyor ya.
Ha bu. <laughs> Ben gayet eğlendim bu arada.
Ben başında çok eğleniyorum. Sonra da hep devam etsin istiyorum.
Ben gayet eğlendim.
<laughs> Hiç bitmesin.
<laughs> Hiç üzmesin bu.
Hep devam etsin kızım.
Hep bu gondolda olalım biz.
En fazla severim ben şimdi gondolda binmeyi.
Güzeldim. Güzeldi arkadaşlar.
Gerçekten.
Oturduk. Masada oturduk.
Evet.
Biraz duygulandık arkadaşlar.
Yani normalde burada hep güzel şarkılar çalar. Şimdi bir garip şarkılar çalıyor. Yani bilmiyorum, başta bir güzeldi. Ay, benim gözlerime güzel olmuş makyajım.
Evet, çok beğendim ben.
Başta bir güzeldi. Sonra birazcık kötüye sardı. Ve benim karşımda eski <laughs> crush'ım duruyor. <laughs> İsim veriyorum.
<laughs> Erdekiler bunu anladı.
Ve hiç iyi hissetmiyorum o konuda kendimi. O yüzden görüşürüz.
Yavuz Çetin çalıyor şu anda. Sen ya da hiç. Değil mi?
Benimle uçmak ister misin bu?
Özür dilerim. Çok özür dilerim. Yavuz Çetin şarkıları karıştı. <laughs> Çok özür dilerim. Biraz kışı özledim. Yani kışınki hayatı özledim o yüzden. Kışın sanki daha böyle bir şeyler yapılıyor gibi.
Hı hı.
Daha böyle kendimmişim gibi hissediyorum ama bunu da değiştirmek lazım. Ve bu sene hayatımızın yeni bir dönemi diye düşündük. Çünkü Özüm'le biz yıllar sonra ilk kez aynı şehirde olacağız. Değil mi?
Evet. Çok zor.
Ve üniversiteli iki kız olarak aynı şehirde olacağız.
<laughs>
Çok heyecanlıyım. Evet.
Arkadaşlar
Özüm gidiyor arkadaşlar.
gidiyoruz.
Bir aylık birlikteliğimizin, bir aylık yaşam, beraber yaşamamızın sonuna geldik.
Gerçekten, gerçekten çok uzun bir süre geçirdik.
Evet.
Şimdi gidiyoruz.
Artık bu kadardı. Umarım eğlenmişsinizdir.
Thanks for watching.